Şimdi burada ideolojik karşıtlık insanı insafsızlaştırır, adalet duygusunu, taraftarlık insanı ahmaklaştırır. Ben o ahmaklığı uzun yıllar yaşamış bir adamım. Okuduğum çok değerli zekalardan yeterince yararlanamayışımın nedeni onlara ideolojik olarak karşı olmamdı. Çünkü hep kusurlarını arıyordum. Onların peşinde oldukları, anlatmaya çalıştıkları konularla e, irtibat kurmak yerine orada kullandıkları bir takım şeyler olursa, yetersizlikler bulursam e, onu kâr biliyordum. Neden? Çünkü e, onları düşman olarak görüyordum. Bütün inançlarımın düşmanı olarak. Düşman ne demektir? Rakiple düşman arasında hep bir ayrım yaparım ben. Hasım görebilirsiniz, rakip görebilirsiniz. Rakip geçmeye çalıştığınız adamdır. Yani rakibi yok edemezsiniz. Rakip geçilir ama düşman yok edilir. Çünkü yok etmezse siz yok eder. Düşünce de böyle olur mu? Bir düşünce adamına ee, düşman muamelesi yapılır mı? Yapılır. Beyinsiz çoluk çocuğu işte ee, şeye sürerseniz asker gibi, kurşun asker gibi yazı yazdırırsanız dergilerde e, hakaret ederler. Onların abileri, onların abileri ne ben yıllarca ders verdim. Ee, ama dediğim gibi ideolojik e, karşıtlık insanda ne vefa bırakır ne adalet bırakır.